Komutanım. Komutanım.
Ne oldu Kerim?
Komutanım müsaitseniz size bir konuda bir şey danışmak istiyordum da.
Tabii söyle Kerim.
Şey komutanım, Kerime Hanım'ı biliyorsunuz.
Ben de askerlikle ilgili bir şey soracaksın diye umutlanmıştım. Ha.
Komutanım isterseniz daha sonra askerlikle ilgili de sorarım.
Sade de gel Kerim.
Şey komutanım, ben okuldayken biraz inektim. E zaten atom mühendisliği de zor branş. Pek gezmeye vaktim kalmazdı. Bir muhallebici bilirim. E, Kerime Hanım da sıkıldı muhallebi yemekten.
Anladım. Gündüz mü dışarı çıkacaksınız, gece mi?
Geceleri pek Kerime Hanım dışarı çıkamıyor komutanım.
Ee, sen de o zaman ne bileyim sinemaya ya da tiyatroya götür hanımefendiyi.
Tiyatro. Komutanım hiç aklıma gelmemişti. Hem kalabalık yerlerde ben daha rahat ediyorum. <laughs> Yalnız kalınca saçmalıyorum da.
İyi ya, işte bir iki arkadaşını daha çağır. Böylelikle kendini daha rahat hissetmiş olursun.
Çok iyi fikir komutanım. Çok sağ olun. Bir de bu işleri çok iyi biliyorsunuz komutanım.
Rica ederim Kerim.
Çok sağ olun komutanım. Sağ olun komutanım.
Alo. elli altıncı Piyade Alayı buyurun. Uy, Liz yenge sen misin? Nasılsın? Ben Cemal, Cemal. Yok, Nizamiyesi değil, Laz Cemal. Hey! <laughs> Hamza mı? Vallahi benden duymuş olma ama seninki yine kafadan rahatsızlandı. He. E bizim çocuklar söyledi, deli doktoruna göndermişler. Onu bilmem. Gerçi ne zamandır morali falan bozuk değildi ama. Ha şeyden olabilir. Ne zamandır seni görmüyor uşak. Belki ondandır.
Suzan, Suzan Hanım.
Efendim Kerpiçiyo?
He.
Kim?
Aman boş ver.
Merak etmeyin.
Romeo ve Juliet'e çalışıyorum da.
Ah ne güzel. Ben de tiyatroya gitmeyi düşünüyordum da ne tesadüf.
Tabii. Hallederuk.
Ne tesadüfü. Tiyatrolar haftası bu hafta.
He.
Öyle mi? Büyük adam şu Levent Üsteğmen.
Oldu oldu.
Demek biliyordu. Senden bir şey rica edebilir miyim Suzancım hanımcım?
De bakalım Kerimcim Beyciğim.
He. Hasretlik koyuyor adama. E biliyorsun daha önce de hafızayı çaldırmıştı bu. E akıl işte, cidip celi. Yazık, genç daha genç.
Suzan, bana iki tane tiyatro bileti alır mısın? Yok yok, dört tane.
İstersen kiloyla alayım. Daha ucuza gelir.
Nasıl?
Ay hangi tiyatro, hangi oyun?
Vallahi ben pek anlamam ki. Kerime'yle gideceğiz işte.
Ha, e, o zaman romantik bir oyun olsun.
Olsun o zaman.
Ha, yalnız avantamı isterim.
Biliyorum, istersin. Hiç fırsatı kaçırmazsın.
Rolüme hazırlanırken bana yardımcı olacaksın.
B- ben ne anlarım?
Şartım bu. Şimdi bu saatten sonra sana kim bilet alacak ki?